Aslan ne işi var oğlum burada?
Selamünaleyküm gençler. Ne haber lan kıllık?
Özür.
Seni ısırırım. Koltuk altındaki kılları dişlerimle çekerim. Şokolatam benim.
Allah razı olsun abi, çok teşekkür ederim. Çok delikanlı bir hayvansınız. Ben yarın Umre'ye gideceğim de abi, gitsem olur mu? Estağfurullah abi, ben senin elini öpeyim.
Hikmet kaç oradan kaç.
Pardon abi, ekmek aslanın ağzından mı gerçekten? Abi adınız Simba mı? Oğlum bu niye konuşmuyor lan?
Yürü lan gidiyoruz.
Nereye götüreceğim beni abi?
Adam etmeye.
Adam etmeye mi? Estağfurullah abi, bugüne kadar ne adamlığımı gördün?
Bu arada kardeş parfümünün markası ne ya? Çok beğendim. Oh.
Hoy, bu benim anamı ikiye böler.
Adın ne senin kardeş?
Koy da güzel bir ismim olsun abi.
Adam ol lan.
Olmazsa ne olur lan? Abi soru sordum, olmazsa ne olur?